Şimdi artık şuranın haritasını <clears throat> açılmasının vakti geldi mi acaba? Şimdi şuradan lan <clears throat> şöyle bir gidelim. Şu haritayı artık açalım. Çünkü yukarılarda bir yerde tam net olarak da göremiyorum nereye gitmemiz gerektiğini. Şuralara bir yere gelmemiz gerekecek yeni bölüm için. Dolayısıyla bu haritayı açmam lazım arkadaşlar artık. Canım sıkılmaya başladı bu haritasızlıktan. Şimdi şuraya bir gidelim bakalım. Sidwater Cave'e bir gidelim. Şu anda kayıtta mıyız? Evet, kayıttayız. Şöyle yapalım. Şöyle şunu da çekelim. Şu mağaradan bir çıkalım bir. Tabii çıkabilirsek bakalım nerede çıkışı buranın. Onun çıkışı nerede? İçine girmeyelim. Çık be adam. Şuradan çıkalım. Lan içine girmişiz be. Neyse bu mağarayı bir şey yapalım biz. Keşfedelim. Evet zaten şeyi koymuşuz. Şunu bir keşfedelim, daha sonra gidelim arkadaşlar gitmemiz gereken yere. <coughs> Bayağı da düştük lan. La arkadaş dur. Zehirli bir yere geldik. Koş la. Ne biçim bir mağaradayız bizi. Dur zehirlenme. Heh. Ah. Bir bu eksikti. 13.000 tane şey gidecek. Gitti. 13.000 tane rünümüz gitti arkadaşlar. Gider. Şu rünleri alalım da. Ondan sonra bir gidelim. Yani ne bileyim ben de haritanın dışına çıkacağım diye içine girdim ya. Hadi bakalım.
Allah Allah. Summoning Pool verdi lan. Burada boss var mı ya? Burada boss göstermiyordu bize. Lan. Şu ışığı bir yapsak. Dur bir dakika. Önce bir önümüzü görelim. Ekipman diyelim. Lan bu ne be? Çıkar şunu. Şuradan şu staff'la ağırlığı kaçmış. 3, 3, 4,5, 3, 3, 3. Hepsinin ağırlığı 3. Bunun niye 4,5 lan? Ha şimdi şuradan bir düşelim. Şuradan yardıralım. Şöyle şurayı yardıracağız. Şurayı bir çıkalım. Lan bunların da canı arkadaş ya. Bütün kan saldırılarını bunların canını indirmek için harcarız şimdi ha. Tamam, bu da gitti. Lan. Gene yakalım. Bayağı bir FP yiyecek bu kısım ama. Koş lan yardır. Allah ne verdiyse yardıracağız. Düşme üstüme, döverim seni. O ne lan? Hah, bir fareler eksikti. Lan.
Vur şuna be. Ya niye az yanıyor bu arkadaş ya? Şöyle bir içelim, can içelim. Şu tarafa gidelim bir. Onlar ne lan? Şöyle koşalım. Bir zehirlenmemiz eksikti. Şuraya da şunu koyalım da. Zehir etkimizi bir indirin. Hadi be. Koş bakalım. Tamam. Git. Anam. Şuradan yardıralım bize. Lan. Durun be.
Kaç be ya. Lan ne biçim yerdeyiz arkadaş biz. Çabuk lan. Kalmadı hiçbir şeyimiz. İyi de arkadaş. Biz buradan nasıl çıkacağız? Her taraf karanlık. Lan o kadar rün gidecek. Ona canım yanıyor ya. İçinden de şey yapamıyoruz. Dur. Zehirlenmemem lazım. Buradan ne yana gideceğiz işte. Koş be. Koş lan. Vallahi artık ölürsek öldük, ölmezsek şanslıyızdır. Eh be arkadaş, ne biçim yer burası be. Kaç. Öldük işte. O tarafa mı gitmemiz gerekiyordu acaba? Of, 18.000 tane rün gidecek ya.
Ne biçim şeyler bunlar ya. İnşallah buluruz rünleri. Şimdi bir kez daha gideceğim rünleri almak için arkadaşlar. Ondan sonra speedrun artık nereye gidersek. De. Hayır, ortam da baya baya bir karanlık arkadaş ya. Ha, burada mıymış rünler? Şuradan gidelim. Anladık, fareler var burada. Şu zehir şeyinde bir kalsın bu. Şuraya gidelim. Hep aynı yere gidiyoruz. Daha az önce fareleri şey yaptık. Şuraya gidelim. Burası neresiymiş? Ha. Burası yeni bir yol. Tamam, Marika'ya geldik sanırım. Peki.
Ne aldığımızdan da haberimiz yok ha. Buradan? Buradan nereye ineceğiz lan? Biraz yüksekmiş ama olsun. Yere gidin lan. Eşal eşek. Yerde açılmadı lan burada. Bir yerde gizli bir şey mi var? Ya. Gidelim bakalım burada. Bu ne? Ya vur şuna be. Diğeri nerede? Tamam işte bu kadar. Kindred of Rot Exultation aldık arkadaşlar. Tamam. Bunları da aldık da bunlar da bir işe yaramayacak. Bu bir talisman. Evet şimdi arkadaşlar şeye bir bakayım. Bir saniye. Kindred. Burada baya baya benim bir listem var. Onlara bir bakmam gerekiyor. Heh. Kindred of Rose Exultation almışız. Evet. Şuraya gidelim. Artık girişe gidelim. Ve bölümümüzü bitirelim. Bu neresiydi burası? Şuradan bir bakayım.
Ya nerelere gelmişiz biz be? Buralara gelmişiz. Çok acayip. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olun la. Hasta etmeyin adamı. Bak bu da fare. Bunu sürükle. Beğene bas. 10 saniyelik iş değil ya. Sizin için bir sürü video çekiyorum. Biraz saygı gösterin ya. Yorum da yapın alt tarafa. İyi mi kötü mü? Ne yapalım ne edelim? Onu da yazın. Ona göre videoları yükleyelim. Hadi kendinize iyi bakın.